Evet gençler, bugün bir iyilik yapacağım. Yani iyilik midir bilmem ama Gacha Life ve Gacha Club karakterlerimi değiştireceğim. Kameramı da açayım hatta. Nereden açılıyorsa artık bunu tabletimde ilk kez kullanıyorum. Ya şu şeyin, habire kameraya bakamayacağım bu arada. Şu şeyin değişmesine sinir oluyorum. Yarım saattir bak. Buradan değildi. Nereden yapıyorum? Bunun uygulaması arka tarafta mıydı? Bak. Ben bunu ne kadar düzenlesem de bu, ay, bu şunda kalmıyor. 2-3 kere tıklıyorum ve onda kalmıyor. Ben bu arada kameraya bakamayacağım. O yüzden kapatacağım. Yani ben sinir oluyorum. Telefonda böyle şeyler yaşamıyordum yani. Neyse. Fazla uzatmadan videoya geçeceğim. Bu arada videoda bol bol konuşacağımdan eminim. Ve videom bayağı uzun olacak. Onu da biliyorum. O yüzden hızlandıracağım. Şimdi şu şey Gacha Life'a gireceğim de karakterleri görmenizi istemiyorum. Karakterleri olduğu için görmenizi istemiyorum erken. Evet. Karakterlerin isimlerini görebilirsiniz ama o şeyleri göremezsiniz. En son tabi burada bırakmıştım karakteri. Şöyle ilk önce şu karakterin şeylerini düzenleyelim bir. Ve asla bunu değiştirmekten vazgeçmeyeceğim. Abicim olaya bak. Bak bunun burası nere böyle. Ama renge basınca ben bunun rengini karakterin ten rengi yapamıyorum. Ama böyle buralara bakınca hiç bu karakterin altında öyle şey kötü bir anlamda gösterecek bir şey yok. Olayın <laughs> komik yanı orası.
Ay, birçok yaşınızı alırım artık, hapşırdım burada. Çok yaşınızı alırım bir tane. Değil mi? Evet gençler. <clears throat> Karakteri altı biliyorum hiç olmadı. Karakteri alt bulamadım. Karakteri altı bulunmuyor zaten. Bunu yapsam oldu mu ki bilmiyorum ama Gacha Life karakterimin hali bu. Altı hariç geriye kalan yerleri güzel bence. Altı hariç gerçekten her tarafı güzel oldu. Karakter gerçekten nice oldu. Şimdi club'a geçelim. Ama dur. Bundan önce şurada bu karakterle konuşmak çok istiyorum. Hay. Tamam. Şimdi club'a gidebiliriz. Burada tehlikeli bir karakter yokmuş iyi ki. Bu da benim Gacha Club karakterim. <clears throat> Şimdi sıra buna geldi. Bunu da ilk önce şunu şöyle yapalım. Keşke şu altındaki şeyi kapatabilsem ama hala onu nasıl kapatacağımı çözemedim. Bunu da vampir gibi yapıyoruz böyle. Gacha Life karakteriyle birazcık aynı özelliklere sahip gibi. Evet. Gacha Club karakterim de böyle oldu son olarak. Büyük bir değişiklik yaşandı yani karakterlerde. Hem de bayağı büyük bir değişiklik. Ama bir dakika. Karakterin rengi. Aa.
Karakterin ten rengi eski haline döndü. Herhalde çık gir yaptım diye yanlışlıkla. Yani Gacha Life karakteriyle Club'a aynı şey yapmaya çalıştığım için o sırada ten rengi değişmiş, ben de fark etmedim. Ama karakter güzel oldu. Hatta poz da verin. Poz verip gelsek mi? Gelmeyelim. Hemen şuradan 2 dakikada. Hayır. Bulamıyorum ya. Bu nasıl iş? Çok karışık lan, bu ne? Evet tamam, yaptım. Evet yaptım.
Arkadaşlar, duygumu yaşamama izin verin be. Olsun be. Olsun be. Bir gün devamı da gelecek.
Yok lan. Bunlar olmaz.
Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Arkadaşlar, çok özür dilerim. Ben burada teşekkür edeceğim insanlar var. Yarışmadınız diye zannetmeyin ki size dedim, size de gönül
Ha, öyle dursun. Allah. Unuttum.
Şimdi en güzel kızın şu şeyler. Ben hadi o. Bir anlığına unuttum.
Yani arkadaşlar beklemedim.
Ya olur mu ya?
Yani sonuç olarak
Ya beklemeler yaptılar ya.
Yani kazanmak da var, kaybetmek. Biz kazanmayı oynadık. Çok da büyük farkla kaybetmedik yani.
Saniye
Bir saniye farkla kaybettik. Ama şöyle 80 saniye uzun bir süre.
Toplam mı o?
84 saniye. Tek oyun. Yani ondan uzun bir süre yapmalarına
Hiç olmadı lan, bu ne?
yani bir hata olabilir.
İlk 80 onlar 81 miydi?
Hayır, 84 saniye.
Aynen böyle daha iyi. Pozda verdiğimize göre bunu çekip de bitiriyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün çok garip bir şeyler, karakterler değişikliği yaşandı. Bayağı bir değişti karakterler. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yarın dizinin fragmanı gelecek. Çaktırmayın. Yarın mı lan? Evet, yarın geliyor. Çaktırmayın. Kendinize iyi bakın. Her zaman mutlu olmanız dileğiyle. Görüşürüz.